Merhaba arkadaşlar. Ben Öyle Özcan. Şimdi birazcık değişik bir yerdeyim. Benim uyku saatim geldi. Saat kaç bakayım? Ee, ona geliyor. Ona geliyor ama Kanal Ada'da var ya on bir, on iki, bir arası. Bazen bir oluyor, bazen on bir, on bir buçuk falan. Ee, işte şu an yorganın altından sesleniyorum oğlum size. İlk videom böyle. Yorgan. <coughs> Pardon, hastayım da. Lan. Şimdi e, e, ne diyecektim? Şey, yastığımı göstermiyorum. Çünkü dört yaşımdan kalma ve çok bebekçe. <laughs> Ya e, görüntü çok dar. Hmm. Ee, ne yapacağız? Ya ben niye açtım ki? Ya ilk olması için doğru ya. Şimdi organı altını gezindireyim size. İlk yorganı altından. Yorganım yani on. Yorganım yani o turuncu şey değil. Üstünde bir tane daha var. Şu an yanıyorum ben. Şimdi size teşekkür ediyorum. on dört abone yapmışsınız oğlum beni. on dört. Hadi bir yüzleri de görürüz ya. Yüz ya. Yüz hemen yaparız. Yüz olunca bin olunca GoPro alıyorum. Bin olunca. O yüzden hemen bine çıkalım. Videolar daha güzel olsun. Daha mantıklı, daha mantıklıca değil mi? Ha? Yani. Lan benim gö gözlerim niye oraya bakıyor? Şuraya. Allah Allah, anlamadım. Şimdi şey, PlayStation beş tam günü galiba iki hafta on üç gün on beş gün falan sonra açılma ve oynanışı geliyor. Alkış. Şu an alkışlamıyorum. Yani bunu gizlice çektiğim için.
Yarın tanıtacağım kişi var. O yüzden çok konuşamıyorum sesli. Bu arada telefonumun mikrofonu çok iyi. Yani bilmiyorum. üç dakika olmuş lan. Şimdi saat kaç bir bakayım. Evet, üç dakika geçmiş. Hmm. Yarın iki video atarım herhalde. Bir de he, iki yüz aboneye geldiğimizde canlı açıyorum. Tabii öğrenebilirsem. Duydum, duydum. Kapatmam gerekiyor birazcık. Yapayım. Hem abone olun, bildirimleri açın. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de bir şey atmayın. Yani abone olun ama yani. Abone olmanız gerekiyor. GoPro alayım. Canlı açayım yani. Size iki tane sözüm var. Ee, pardon. Goril Faruk sana gelsin. Tamam. Görüşürüz. Ben uyuyorum ya. Hadi bay.